Şimdi gene çok kısa bir süre önce biliyorsunuz bir tıp öğrencisinin başörtüsüyle ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde çıkmış bir kararı oldu. Peki ben e, bu karara herhangi bir yorum getirmiyorum. Yani doğrudur veya yanlıştır diye. Türkiye'de başörtüsüyle üniversiteye bir kişi giremiyor ise peki ruhban okulunu açtığı vakit dini kisveyle nasıl eğitim yapacaklar? Raso denilen o siyah cübbelerle nasıl eğitim yapacaklar?
Hı hı.
O laikliğe aykırıysa bu olmayacak mı?
Hı hı.
Patrik şunu istiyor. Bu okul YÖK'e bağlı olmayacak. Müfredatı ben belirleyeceğim. Yabancı öğrenci alabileceğim. Çünkü öğrencisi var mı? Yok.
Hı hı.
Öğretmenleri ben belirleyeceğim. Şimdi Türkiye'de öğretmen olmanın, yani bir yüksek okulda öğretmen olmanın belli kriterleri var. Peki senin oraya tayin edeceğin ruhbanlar belki dini açıdan yeterli olsalar bile hukuki açıdan bu kriterlere uygun mu? Değil.
Denetimi mümkün olmayan.
Denetimi mümkün olmayan, müfredatı devlet tarafından belirtilmemiş, hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde e, devletin müdahale edemeyeceği özel bir okul açmak istiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve Türkiye aslında çok çeşitli alternatifler sundu. Bir üniversitenin içinde e, dini bir bölüm açmayı bile önerdi.
Hı hı.
Hayır, ortaya atılan bütün e, taviz demeyelim, bütün e, hoşgörüyle verilmiş her türlü imkanı reddediyorlar. İstedikleri bir tek şey var. Bu okul açılacak, bizim istediğimiz gibi açılacak.
Hı hı.
Yoksa bugün şartlara uyma, uydukları takdirde yirmi dört saatte bu okulun açılması e, mümkün.
Hı hı.
Ama onlar bunu kabul etmediği zaman ortaya şöyle bir sorun çıkıyor. Anayasanın çeşitli maddelerinin değiştirilmesi gerekir. Mesela sanıyorum yüz otuz ikinci maddedir veya yüz otuz üç. Ee, Türkiye'de sadece YÖK'e bağlı olmayan askeri yüksek okullarla polis meslek yüksek okullarıdır. O zaman ne yapacağız biz?
Aslında onu değiştirdim.
Biz anayasaya bir de Patrikhanenin ruhban okulu da mı ekleyeceğiz yani?
Hı hı.
Sonra gene e, biraz önce bahsedildi. Dini kisveyle eğitim yapmak istiyorlar.
Hı hı.
Bunlar papazdır. Dini elbiseleri giyecekler. E bu laikliğe aykırı.
Peki bu dini kisvelerin giyilemeyeceğine dair bir yasa var. Bazı kisvelerin giyilemeyeceğine dair kanun. Sadece patriğe verilmiş dini elbiseyle dolaşma hakkı var. Bunun dışında hiç kimse mabet dışında bu elbiseleri giyemez. Bu kanunun bir ilginç tarafı var. Anayasanın yüz yetmiş dördüncü maddesinde devrim yasalarını garanti altına almıştır. Ve bunlar değiştirilemez yasalardır. Nedir bunlar? İnkılap kanunlarıdır. Harp inkılabı, medeni kanun ve bunlardan bir tanesi de bazı kisvelerin giyilemeyeceğine dair kanun.
Hı hı.
E peki şimdi bu okul açıldığı vakit bu yasa da delinmiş oluyor. Ha bu yasa zaten deliniyor. Neden deliniyor? Bugün Patrikhane altı Ocak'ta haçı denize atıyor. Alın şurada bir resim var. Geçen sene çekilmiş. Metropolit Meliton'un resmi bu.
Hı hı.
Bakın başka iki tane metropolit.
Hı hı.
Geçen, geçen sene Haliç'in kıyısında bu elbiselerle gel.
Kıyafetleri gezebiliyorlarmış.
Bu yasak.
Hı hı.
Peki bizim savcılarımız neden işlem yapmıyor? Orada ben bir yorum getiremiyorum.
Hı hı.
Veya başka, daha başka uzağa gitmeyelim. Kısa bir süre önce biliyorsunuz Güney Kıbrıs Rum kesiminin bir maçı oldu Trabzon'da.
Evet.
Yanlarında iki tane papaz getirdiler. E getirsinler. Hiç kimse bir şey demiyor. Türkiye laik bir ülke. Ama papazlar papaz kıyafetiyle ülkeye girdiler. Neden oradaki polis siz bu elbiseyle yurda giriş yapamazsınız, bizim şu sayılı yasamıza göre bu uygun değildir diye onları geri çevirmedi?
Hı hı.
Biz bu kadar mı başıboş bir durumdayız?
Hı hı.
Yasalar uygulansa aslında bunlar bu kadar at koşturamayacaklar. Ve e, Türkiye açısından da daha hayırlı olacak. Yavaş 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 sinsi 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 bir plan uygulanmaya çalışmaktadır. Düşünebiliyor musunuz? Yunanistan Anayasası'nda üçüncü madde. Özetle şöyle, dinin başı, pardon, Yunanistan'ın resmi dini Ortodoksluktur. Dinin başı Konstantinopolis'te, yani İstanbul'dadır. Yani İstanbul hala onların Megaloideyası'nın baş şehridir ve anayasasına girmiştir.
Evet. Hı hı.
Ee, şimdi bunlar ekumenikliği nasıl şey yapması?
Hı hı. Türkiye açısından dönecek olursak e, Mustafa Kemal'in de tavrı net, açık. İhanet ve fesat ocağı diyor. Aynı.
O sözünüzü kesiyorum. Sanıyorum yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihli Hakimiye-i Milliye Gazetesi.
Evet.
Ee, anımsadığım kadarıyla şöyle söyleyeyim. Bir fesat ve ihanet ocağı olan, memleketimizde nifak tohumları saçan, bakın bundan sonraki cümle çok önemli, Hristiyan hemşerilerimizin de huzur ve refahı için felakete sebep olabilecek Bu kurumu Türkiye, genç Türkiye toprakları üzerinde istemiyoruz şeklinde giden bir o, o yıllarda Mustafa Kemal Atatürk'ün ağzından bu bir şeydir.
Hı hı. O yıllardan bir örnek. Evet. Hı hı. Aynı şekilde yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz on dokuzda da Erzurum'da bir ifadesi var. Pek sağlam elde edilen bilgilere göre Rum Patrikhanesi'nde Mavri Mira isminde bir heyet teşekkül etmiştir. İstanbul Patrikhanesi ve Yunan Konsoloshanesi silah ve cephane deposu haline almıştır. Hatta kiliseler, kiliseler ibadet yerinden ziyade askeri ambarlar gibi kullanılmaktadır.
Yanılmıyorsam Nutuk'ta bir numaralı belgedir bu.
Evet.
Nutuk'ta bir numaralı belgedir yanılmıyorsam bu şeyimiz. Çünkü Nutuk'un ilk belgesi Mavri Mira'dan ve Rum Patrikhanesi'nden bahseder.